Evet, bu dersimizde ise JavaScript yazılım dilinde BOOLEAN değişken tipi hakkında bilgi sahibi olacağız. Değerli arkadaşım, BOOLEAN değişken tipleri aslında mantıksal değişken tipleridir. Ve bizler de mantıksal değişken tipleri sayesinde bir değerin doğruluk ya da yanlışlık değerini kontrol edebiliriz. Örneğin 5 büyüktür 3 dediğimiz zaman aslında 5 değerinin 3 değerinden büyük olduğunu biliriz ve aslında bu bir doğrudur. Ancak 2 küçüktür, örneğin eksi 5 gibi bir değer demek istediğimizde ise bunun doğruluk değeri ise yanlıştır. Neden? Çünkü 2 değeri eksi 5 değerinden küçük değildir. Aslında bizler de bu şekilde kontrol işlemlerini sağlayarak BOOLEAN değişken tipinde bir değişkeni oluşturabiliriz. Peki gelelim ve şimdi BOOLEAN değişken tiplerimizi oluşturalım. Her zamanki gibi normal değişken oluşturma yöntemini kullanacağız ve örneğin doğru bir değişken oluşturalım. Ben buraya geliyorum ve diyorum ki mesela klima açık dedim, eşittirimi koydum ve buna da gelip true değerini verdim. Ancak ben burada gelip let deyip daha sonra ise klima kapalı dersem bunun da aslında cevabı false olacak. Aslında burada biz neden true ve false yaptık? Çünkü eğer bir cihaz açıksa bunu aynı şekilde de bizim true olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Kapalı ise bunu bize false olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Peki günlük hayattan farklı bir örnek verecek olursak, örneğin arabayı çalıştırdıysak bu bize true değerini döndürür. Eğer arabayı çalıştırmadıysak bu bize false değerini döndürür. Ve tabii ki ileride koşullu yapılarımızı da göreceğimiz zaman BOOLEAN değişken tiplerinden fazlasıyla yararlanacağız. Peki sadece bu şekilde mi biz BOOLEAN değişken tipinde değişkenler oluşturabiliriz? Elbette hayır. Örneğin değerleri kontrol de edebiliriz. Mesela geliriz ve buraya deriz ki gelelim sayı 1 diyelim ve eşittirimizi koyalım. Daha sonra ise mesela ben geleceğim ve burada diyeceğim ki 5 büyüktür 3. Bakın bu şekilde de biz kontrol değişkeni oluşturabiliriz ve bunun da zaten cevabı bize true değerini döndürecektir. Neden? Çünkü 5 değeri 3 değerinden büyüktür. Ancak ben bunu gelip aşağıda sayı 2 değişkeni içerisine tanımlayıp daha sonra ise 5 küçüktür 3 deseydim bu da bize false değerini döndürecekti. Bakın şimdi gelelim ve console log ile hepsini bir görüntüleyelim. Buraya klima açık diyorum, virgülümü koyuyorum, klima kapalı diyorum, virgülümü koydum. Sayı 1 dedim, virgülümü koydum ve buraya da gelip sayı 2 diyorum. Şimdi sırasıyla kodumuzu çalıştırdığımızda ne olacak? True, false, true, false. Bakalım gerçekten de bu şekilde mi bize çıktı veriyor? Bakın görmüş olduğunuz gibi true, false, true ve false. Bizler bu şekilde mantıksal değişken tipimiz olan BOOLEAN değişken tiplerini oluşturabiliriz. Evet, bu dersimizde BOOLEAN değişken tipini nasıl oluşturabileceğimizi ve ne olduğunu öğrenmiş olduk. Haydi şimdi diğer dersimizde devam edelim.